Bu annem için, bu babam için, bu da beyliğim için ulan!
Aha. Hatice Hatun ilişki durumunu single yapmış, dürteyim mi?
Ha dürt dürt, dürt. Nasıl bir beyliktir burası arkadaş ya?
O zaman ben Belgrad Female 1824 yazıp aratıyorum. Artık dürtebildiğim kadar.
Allah aşkına Ferhat, şu telefonu bir versen bana. E-mail numarasından kelle gidecek. Ne yapıyorsun Ferhat ya? İptal, iptal.
Beyim, kılıcı çıkarmanız için önce sayfayı beğenmen gerekiyor.